Bekir?
on bir, on bir.
on bir. İnşallah seneye herhalde sınav telaşı.
Aynen. Biz de yavaş yavaş başlayacağız sınavlara çalışmaya.
Seneye için bir hazırlığın, bir planın var mı?
Seneye için eksiklerimi tamamlamam gerekiyor.
Hı hı.
Özellikle sayısaldan.
Sene okulun tatil olması dezavantaj oldu herhalde. Dersleri takip edememek.
Yani birazcık kendimizi saldık gibi oldu.
Hı hı. İnşallah çay döneminde bir planın var mı?
Yok hocam ya, çay dönemi yine evdeyim.
Ha, çayınız var mı peki?
Hayır.
Ailenin bir çay bahçesi var mı?
Valla biz toplamıyoruz onu.
Hmm. Yarıcıya toplatıyorsunuz öyle mi?
Aynen.
Yerinde olsam bu çay dönemini değerlendiririm.
Bilmiyorum, bakacağım hocam.
İyi bakalım. Allah yardımcın olsun. Çok memnun oldum tekrardan.
Tamam hocam. Ben de.
Ee, Beyza Hanım doğru mu herhalde?
Evet. Ee, ben Beyza, on birinci sınıf öğrencisiyim. Dil öğrencisiyim. Hani evde verimli çalış çalışmaya gayret ediyoruz. Eksiklerimi tamamlıyorum.
Dil, dil öğrencisiyim mi dedin Beyza?
Evet, evet İngilizce.
Valla herhalde bu süreç en fazla sana yaradı. Netflix izliyorsundur herhalde akşama kadar. Yabancı dilini geliştirmek adına.
Evet, izliyorum ama genelde hani İngilizce konuları çalışıyorum. Hani E B A'da falan da yok ya.
Hı hı.
YouTube üzerinden İngilizce çalışıyorum.
Değil mi?
Ta-
B B C'den tahminim takip ediyorsundur.
Evet, ona da aboneyim. Hani nasıl konuşuyorlar.
Hı hı. TEDx, B B C bunlar çok faydalıdır dilini geliştirmek adına.
Evet, evet.
Ben de geçen sene bu süreçlerde İngiltere'deydim. Biz de dilimizi geliştirmek adına bakanlığımız bizi İngiltere'ye gönderdi.
Ha,
Aynı süreçten biz de geçtik. Yani Netflix, B B C, yine aynı şekilde e, İngiliz gazeteleri, Sun, Daily Mirror, bunları sürekli takip ede ede, takip ede ede çok katkısını gördüm açıkçası. Tabii ki de sen nasıl çalışılması gerektiğini illaki biliyorsundur ama bir abi tavsiyesi bence YouTube'dan faydalanmayı kesinlikle unutma. Ee, yine aynı şekilde e, birçok E M A vardı.
evet.
E M A İngiliz herhalde. Bunlar bir böyle yine İngilizce hocaları kendi YouTube kanalları kurmuşlardı ve de çok ciddi aboneleri olan, çok ciddi izlenme sayısı olan hocalardı. Yine aynı şekilde bence e, bu hocaları da takip ederek dilini geliştirebilirsin diye düşünüyorum.
Evet, ediyorum genellikle.
Hı hı.
Kursa da gidiyorum. Hani o şekilde.
Kursa Rize'de mi? Ayrıyeten bir kursa mı yoksa okulun kursu mu?
Rize'de. Okulun da kursu var hafta içleri. Bir de ayrıyetten Rize'de de gidiyorum.
Peki şu an devam ediyor mu hala Rize'de kurs yoksa e, yine görüntülü Skype üzerinden mi dersler yapılıyor?
Evet, Skype üzerinden yaptık hani bir ay online üzerinden. Sonra sınavımızı yaptık.
Hı hı.
O şekilde sınavı geçtim, bitti.
Güzel.
E, isteyenler devam ediyor.
Kaçıncı kur? Bu hangi İngiliz? İngilizce?
Teol, Teol.
Teol mü?
Hı hı.
İyi, gayet güzel. İngiliz, peki yabancı hoca var mı yoksa hocalar hep yerli mi?
Yabancılar genellikle. Türk de var ama yabancılar.
İyi, iyi, gayet iyi.
Kur şeklinde mi bey?
Gayet iyi. Bak bu, bu imkanı değerlendir bence. Gerçekten yani bu süreçte e, bir de en boş kaldığın süreç dilini geç, geliştirmek için bence büyük avantaj. Peki bir üniversite hayalin, planın var mı?
Evet var tabii ki. Hani ben şu anda Ankara'da Hacettepe'yi istiyorum.
Yani
Hani büyük bir hedef.
İnşallah.
İnşallah kendimi geliştireceğim ve hedefime ulaşacağım.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah.
Allah yardımcın olsun. Ailene, annene, babana çok çok selamlarımızı ilet, olur mu?
Teşekkürler, iletirim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Siz de.
Ee, daha Eren Uzun, doğru mu? Eren Bey'le herhalde sohbet edemedik.
Buyurun hocam.
Eren nasılsın? Nasıl gidiyor?
İyiyim, teşekkür ederim. İşte sınava hazırlanıyoruz.
Sen on ikinci sınıfsın herhalde.
Evet.
Nasıl, stresli bir süreç mi? Nasıl hissediyorsun?
Hmm, okul devam etseydi, okulda hazırlansaydık bence daha iyi olacaktı. Eve tıkıldık. Ee, çalışıyoruz işte. Sabaha kadar çalışıyoruz. Bakalım kırk gün kaldı, az da kaldı.
Ya şimdi okul devam etseydi şöyle bir sıkıntı olur muydu acaba?
Elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Yani okul biraz e, yoruluyorsunuz, okula gidiyorsunuz, daha sonra çıkıyorsunuz, dinleniyorsunuz, daha sonra bir daha derse başlıyorsunuz ama yarın bir daha okula gitmeniz için erken yatmanız gerekiyor. Aslında eğer konulara hakimseniz bu boşluk süreci ders çalışmak için bence hem konuları tekrar anlamında hem de daha iyi motive olma anlamında daha faydalı olmuş olabilir diye düşünüyorum.
Kendi adıma konuşursak benim çok eksiğim vardı.
Abi bilmiyorum sen aynı düşünüyor musun bilmiyorum ama. Hı hı.
Benim çok fazla eksiğim vardı. Birçoğunu gerçi kapattım ama okulda olsaydık bence daha iyi olurdu.
Valla yani dediğim gibi süreç böyle oldu ama bu okul sevgini de ayrıyeten e, gerek müdürlerine gerek öğretmenlerine ileteceğim.
İlle oku.
Çok teşekkür ederim. Allah yardımcı olsun. Sen annene babana çok çok selamlarımızı, saygılarımızı ilet.
Rica ederim. Allah'a emanet olun.
Olur mu?
Aleykümselam.
Beyza Nur Karali herhalde.
Evet.
Beyza nasılsın? Nasıl gidiyor? Nasıl hissediyorsun?
İyiyim, teşekkür ederim.
Valla arkadaşlar arasında en güleç yüzlü sensin herhalde. Evde olmaktan en memnun olan sensin Beyza.
Ee, yani öyle olmaya çalışıyorum. Olabildiğince pozitif kalmaya çalışıyorum ki bu süreç iyi geçsin yani. Çünkü e, hep evdeyiz ve mecburen bir şeylerle ilgilenmemiz lazım. Bir şekilde motivasyonumuzu yüksek tutmamız lazım. Ben de bu şekilde e, yüksek tutmaya çalışıyorum enerjimi.
Gayet güzel. Gayet güzel. Teşekkür ederiz. Bize de böyle güzel bir enerji verdiğin için. Neler yapıyorsun? Kaçıncı sınıftasın? Üniversiteye hazırlanıyor musun sen de?
Ee, ben şöyle kendimi tanıtayım. Ee, ben on birinci sınıf öğrencisiyim. Ee, hedefim var. Hacettepe Üniversitesi Sınıf Öğretmenliği bölümünü istiyorum.
İnşallah.
Karantina sürecinde e, teknoloji ve internetten e, olabildiğince onların e, onlardan faydalanmaya çalışıyorum. Yani bunlar bizim için önemli nimetler. E, okulda da aktif bir öğrenci olduğum için kendime çok fazla vakit ayıramıyordum ama bu süreçte bol bol vaktimiz olduğu için kendime daha çok vakit ayırıyorum. Daha çok film izliyorum, daha çok kitap okuyorum.
Ne güzel.
Ee, bu şekilde geçiyor benim için. Ee, T T'de
Hepimize örnek oldun aslında. Yani biraz biz hepimize örnek oldun bu süreçte aslında. Şimdi hepimiz tahmin ediyorum ki müdürlerimiz, hocalarımız da dahil biraz teknolojiye biraz fazla bağımlı olduk. Şimdi evde vakit geçirme adına işte film izleyelim, elimizde telefon, dünyada neler oluyor? Biraz kendimizle ilgilenmiyoruz. Biraz teknolojiye çok düştük herhalde. Ama dediğin gibi yani başta da bahsettiğim gibi hayata biraz farklı yönleriyle bakabilmek lazım.
Evet.
Şu an ne kadar kısıtlı bir durumda olsak da insan böyle kendiyle baş başa kaldığında daha farklı evrenlere doğru ilerleyebiliyor. Daha farklı hoşlantılarını keşfedebiliyor. Ondan tahminim odur ki sen de herhalde bu keşif sürecinde bayağı bir yol kat etmişsin.
Evet. Evet, öyle olduğunu düşünüyorum.
Ne mutlu, ne mutlu.
<laughs>
Ne mutlu. İnşallah e, hayallerine de ulaşma noktasında bir dahaki sene Ö S S sınavında İnşallah Rabbim gönlüne göre versin.
İnşallah.
Çalışmalarında başarılar diliyorum. İnşallah süreç bittiğinde de tüm arkadaşlarınla beraber hepinizi de burada her zaman bekleriz. Olur mu? Gerek bize, gerek Milli Eğitim Müdürümüze, gerek dersleriniz konusunda, gerekse sıkıldığınız sohbet etme anlamında biz her zaman buradayız. Her zaman sizleri aramızda görmekten mutluluk duyarız. Çok teşekkür ederim Beyza. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim. Sağlıklı ve iyi günler dilerim.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ee, Eray mı kaldı? Herhalde Eray'la görüşmedik.
Evet hocam.
Bir de Şevket var herhalde. Doğru mu? İkiniz kaldınız. Eray, kendini tanıtabilirsin o zaman.
Eray ben de e, on birinci sınıfım. Yabancı dil okuyorum ben de. Hedefim olarak ben de Ha- Hacettepe isterdim.
Yine güzel.
E, ama yani yapabilirsem o, çalışabildiğim kadar.
Hı hı.
Ama asıl hedefim Atatürk Üniversitesi Erzurum'daki.
İnşallah.
E,
Orada bir yabancı diller fakültesi var değil mi Erzurum'da? Ben bayağıdır takip etmedim de var herhalde.
evet evet. E, yani oradan mezun olmaya çalışacağım. Hayalimde de mütercim tercüman olmak var.
İyi, gayet. Hı hı.
Yapabilirsem. Yapamazsam da e, İngiliz dili bir edebiyat okuyup ileride farklı bir mesleğe dönebilirim belki.
Bak gerçekten bu dönemde dil bilmenin avantajlarını tabii sizlere anlatmaya gerek yok. Zaten bunları bilerek e, bu bölümü tercih ettiğinizi düşünüyorum. Gerçekten de yani e, şu an dünyada da ülkemizde de çok revaçta olan bir dil. Bir de öyle bir şey ki insan bir dil öğrendikten sonra dil öğrenme isteği daha fazla artıyor ve de bunu başarabileceğini düşünüyor. İnşallah ileride e, diğer arkadaşların gibi senin de yurt dışına gitme, yurt dışındaki hayatı anlayabilme, orada nasıl hayatlar yaşanıyor görebilme şansın olur. Valla başarılar diliyorum. Annene, babana, herkese selamlarımızı iletiyoruz. Bir isteğin arzun var mıdır bizden?
Yok hocam, sağ olun. Teşekkür ederim her şey için.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Allah'a emanet ol. Ee, ve Şevket, doğru mu?
Doğru hocam.
Şevket nasılsın? Nasıl gidiyor? Biraz bahsetmek ister misin?
Hocam nasıl desem <laughs> Allah hocam anlatamıyorum ki evden dışarı çıkamıyoruz.
<laughs>
Anca bahçelere çay topluyoruz.
Şevket, herhalde içlerinde de en bunalmışı da sensin. Onu da söyleyeyim. Onu fark ettim senden. Hemen isyanla başladın konuşmaya. <laughs> Herhalde Şevket duyamadı bizi. Şevket, sesimiz geliyor mu?
Ya geliyor hocam. İnternet gitti geldi de.
Hı. Diyorum ki herhalde en bunalan sensin içlerinde arkadaşlarının. Hemen isyan ederek başladın konuşmanın açılışına.
Yani hocam anca bahçelere çıkıyoruz. Çay topluyoruz. Daha başka yaptığımız bir şey yok.
<laughs> Hangi okuldasın Şevket?
Ben İyidere Anadolu Lisesi'ndeyim hocam.
Hangi bölümdesin?
Ben daha lise bir.
Ha, lise birdesin. İyi daha Şevket, yani daha vaktin de var üniversite için.
Evet.
Bence kendini doğaya ve tarıma verebilirsin bu süreçte. Ailene de yardımcı olabilirsin. Çok çayınız var mı?
Hocam iki üç ton.
iki üç tane iyi çay bence.
Tahmini ne kadar sürer iki üç tonu toparlamak? İlk sürgün ne kadar sürer tahmini?
Vallahi on on beş gün sürüyor hocam.
Ha, siz yarıcı almıyorsunuz o zaman. Sadece kendiniz topluyorsunuz.
Evet. Evet.
İyi bak ne güzel işte. Bence bu süreçte yapılacak en güzel şey çay toplamak Şevket. Ben öyle düşünüyorum.
Hocam gerçi ben toplamıyorum da.
Olsun. O, o <laughs> olabildiğince sahada bulun. Bu toprak sonuçta ata toprağıdır. Yani senin toprağındır. Olabildiğince toprağına sahip çıkmaya çalış, olur mu?
Olur hocam.
Çok teşekkür ediyorum. Annene babana çok çok selamlarımızı, hürmetlerimizi ilet. Aynı şekilde tüm arkadaşlarımıza da tekrardan selamlarımı iletiyorum. Hepiniz ailelerinize çok çok selamlarımızı iletin. Hepiniz Allah'a emanet olun. İnşallah en kısa sürede tekrar görüşmek dileğiyle, olur mu?
Olur hocam.
Biz de e, Sayın Kaymakam Bey'e çok teşekkür ediyoruz bu anlamda. E, bütün e, sevgili öğrencilerim, gençler, genç arkadaşlarım, yaklaşan Ramazan bayramınızı da tebrik ediyorum. Ailelerinize lütfen selamlarımı söyleyin, iletin. Ama Beyza Nur kızımız hepinize bir terapi niteliği taşıyan ifadelerde bulundu. Teşekkür ederim ayrıca ona, hepinize. E, çünkü e, bu dönem on dört Mart sonrası uzaktan eğitimde biz aslında eğitime devam ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Eğitimden kopmuş değiliz. Ama tabii ki siz okullu olmayı, okulda olmayı, arkadaşlarınızı, okulunuz özleminiz doğaldır, hakkınızdır. Biz de çok özledik. Fakat bizim için sizler çok önemlisiniz. Bu bulaşıcı pandemi dedikleri bulaşıcı hastalık döneminde sizin hiç zarar görmemeniz gerekiyor. Cumhurbaşkanlığımız, Milli Eğitim Bakanlığımız, Sağlık, Sağlık Bakanlığımız bünyesinde yapılan bütün bu tedbirler hep sizlerin inanın sağlığı ve sıhhati için. Bu yüzden bunlar da geçecek. Bu sayılı günler de geçecek. Tekrar hepinize hayırlı günler, hayırlı bayramlar diliyorum. Gözlerinizden öpüyorum sevgili öğrenciler.
Çok sağ olun Sayın Müdürüm.
Teşekkürler.
Sayın Kaymakamım, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, Sayın Gençlik ve Spor Müdürümüz, değerli okul öğret müdürümüz ve sevgili öğrenciler. Eğer eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şey varsa söz hakkı verebilirim. Yoksa da programı sonlandırabiliriz. Söz hakkı almak isteyen var mı? Sevgili öğrenciler.
Herhalde herkes ayrılalım da artık bir yatağımıza gidelim diye bakıyorlar sanırım.
Estağfurullah.
Bir yok, bence orucu biraz uykuya tutturma hikayesi var grupta gibi.
Beyza gitmek istemiyor.
Ben öyle hissediyorum.
Kaymakam Beyza gitmek istemiyor bence. Öyle düşünüyorum.
<laughs>
Beyza sohbeti seviyor. Ama ben hep okulunuzda geldiğim zaman hep sizlerle sohbet etmeyi planladım, planlıyorum. Geldiğim zaman. Çünkü en keyif aldığım şey öğrenci olmak. Hala ben üçüncü üniversitede okuyorum. Öğrenci kadar keyifli bir şey aldığım, tad aldığım hiçbir şey yok. Kitapla barışık olmak, kitaba yakın olmak, e, bilimle yakın olmak.
Allah hepinizin yardımcısı olsun inşallah. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. İnşallah en kısa sürede görüşmek üzere, olur mu?
Çok sağ olun Sayın Kaymakamım.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz öğrenciler adına da müdürlüğümüz.
Çok sağ olun.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun, sağ olun. Hayırlı bayramlar, saygılar.
Sen de.
Sayın Milli Eğitim Müdürüm, bir şey söylemek ister misiniz çocuklara? Siz buradasınız sanırım şu an.
Ben ayrılayım. Bitsin.
Hakan Hocam, hocanın sesi kısık. Evet şu an. Gençler kendisi kısmı sanırım. Ben açamıyorum çünkü.
Açalım.
Tarık Hocam mikrofonunuz kapalı.
Sayın Müdürüm, şimdi sesiniz gelmeye başladı.
Evet.
Sanırım sesiniz kısılmıştı.
Evet. Ali Bey, tabii, tabii ki.
Ee, Hakan Bey, ben ayrılabilir miyim? Sayın Müdürüm, müsaade ederseniz Kaymakam Bey'in yanına gideceğim. Ee, Hakan Bey, çok teşekkür ediyorum.
Tamam.
Müdürüm, çok teşekkür ediyorum. Beni de e, ailenize yani arasına aldınız. Bir eski öğretmen olarak sevgili gençleri selamlıyorum. Hepinize hayırlı bayramlar diliyorum şimdiden. Ee, Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
Çok sağ olun Ali Bey. Teşekkür ediyoruz katıldığınız için biz de bu anlamlı günde.
Evet. Sağ olun Ali Bey, hayırlı bayramlar, görüşürüz.
Sayın,
Sağ olun.
Evet sevgili öğrencilerim.
Sayın Milli Eğitim Müdürüm, şimdi sizdeyiz.
Evet, şimdi sevgili öğrencilerim, genç kardeşlerim, e, hedefi olmadan bu işler olmaz. Mutlaka nasıl bir namlunun ucu olmadan hedefe, e, mermine gitme şansı yok. Bizim de bir hedefimiz olması lazım. Yani e, lise birdeki hedef bile çok geçtir. Ortaokulda, ilkokulda bizim hedefimizin belli olması gerekiyor ki biz ona göre adım atalım. Sizler şu anda hedefi belli olan, hatta lise birdeki öğrencimizin mutlaka kardeşimizin hedefinin belli olması gerekiyor. Geç kalmayalım. Çünkü dünyada bu pandemi dedikleri kovid on dokuzdan sonra artık meslekler formatlanıyor. Yeni meslekler düşünülüyor. Siz meslekleri düşünürken Her ülkenin geçerli olabilecek mesleklere ağırlık vermenizi önemsiyorum, öneriyorum. Bir abiniz olarak, bir büyüğünüz olarak, ailede bir büyüğünüz olarak. Neden? Çünkü şartlar bu. Bugün öyle bir meslek seçmelisiniz ki tercih edilen, istenen, arzu edilen, aranan bir kişi olmalısınız. Yani sadece bir meslek de yetmez.
Sayın Müdürüm, evet.
Efendim, bir şey mi söylediniz canım? O meslekleri seçerken mutlaka ve mutlaka öğretmeninizden, rehber öğretmeninizden benim yanıma gelin. Fırsat bulacak mutlaka İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü odası kapısı siz, her zaman sizlere açıktır. Her zaman gelebilirsiniz. Öğretmenleriniz Hakan Bey'le gelebilirsiniz, müdürünüzle gelebilirsiniz. Hiç sorun yok. Tamam mı? Hepinize tekrardan hayırlı bayramlar diliyorum. Allah'a emanet olun.
İyi bayramlar.
Ailenize tekrar selamlar, iyi bayramlar.
Çok, çok sağ olun müdürüm.
İyi bayramlar.
İyi günler.
Hayırlı bayramlar.
Selamlar. Görüşürüz.
Sağ olun. Sağ olun Hakan Bey.
Görüşürüz.
Çok sağ olun.
Siz de sağ olun hocam.
Çok teşekkür ederim Hakan Bey.
Görüşürüz inşallah.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Siz de sağ olun.
Hmm.